Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Wahl O Mat. Wahl-O-Mat nedir? Hemen kısaca onu bahsedeyim. Sonrasında hızlıca ne yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar, bu sitede malum 23 Şubat 2025'te Almanya'da federal seçimler olacak ve bu süreç zarfında seçime katılan partilerin vermiş olduğu bazı vaatler var ve bu vaatleri burada karşılaştırabilirsiniz. 38 soruluk bir soru var. Siz vereceğiniz cevaplara göre sonucunda hangi partiye daha yakınsınız ya da hangi partinin vaatleri sizin vermiş olduğunuz cevaplarla eşleşiyor, bunu görebileceksiniz. Kısaca bu şekilde bahsedeyim. Burada Wahl-O-Mat yazdığınız zaman Google'a ilk çıkan linke tıkladığınızda federal seçimler veya Hamburg eyalet seçimleri diye iki tane seçenek var. Tabii ki biz Bundestagwahl'dan devam edeceğiz. Federal seçimlere tıklayıp açılan sayfada da kısaca bir bilgilendirme okuyacağız. Ondan sonra da 38 soruluk kısa testi hızlı bir şekilde geçeceğiz. Ben çünkü herhangi bir cevap vermeyeceğim. Hızlı hızlı geçip sonucu görmek adına sadece soruları okuyup hangi soruların olduğundan bahsedeceğim. Evet, sayfamız şu şekilde karşımıza geldi, yüklendi. Burada 29 partinin tamamının Wahl-O-Mat tezlerine cevaplarının verildiği yazıyor. Şimdi sıra sizde diyor. Jetzt sind Sie an der Reihe. Burada diyor sizin cevaplarınızla partilerin vermiş olduğu cevapları karşılaştırabilirsiniz diyor. Wahl-O-Mat sadece bir oylama tavsiyesi değil, seçimler ve siyaset hakkında bir bilgi hizmeti olduğunu söylüyor burada. Şimdi hızlıca start diyorum ve ilk soruyla başlıyoruz. Evet, şöyle biraz küçültelim. Şimdi ilk soru arkadaşlar, Almanya'nın Ukrayna'ya askeri desteğini sürdürmesi gerekiyor, gerekli, devam etmeli tarzı bir soru. Ben bütün cevaplara nötr olarak cevap vereceğim. Herhangi birine katılıyorum veya katılmıyorum veya bu soruyu atlıyorum tarzı bir cevap vermiyorum. Hepsine nötr olacağız. Bakalım sonucunda hepsine nötr olursak nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, ikinci soruda arkadaşlar yenilenebilir enerjinin devlet tarafından mali bir desteğinin devam etmesi ile alakalı evet ya da hayır şeklinde cevap verilebilir. Ya da nötrseniz eğer herhangi bir tarafsızsanız, eğer herhangi bir cevabınız yoksa neutral diye devam edilebilir. İş tekliflerini ısrarla reddedenlerin vatandaşlık ödeneğinin kesilmesiyle alakalı bir soru var. Burada da işsizliği İşsizliği teşvik eden bir sistemin nasıl bir çözüm bulabileceğiyle alakalı bir soru olsa gerek. O yüzden siz katılıyorsunuz veya katılmazsanız onu bir şekilde yazabilirsiniz. Evet, otobanlarda tempo limitinin, yani tüm otoyollarda genel bir hız limitinin olmasından bahsediliyor. Olmalı, uygulanmalı diye bir soru var. Dediğim gibi bu tamamen size bağlı. Ben sadece burada amacım soruları size paylaşıp 38 sorunun neyle alakalı olduğunu ve sonucunda nasıl bir değerlendirme olduğunu aktaracağım sizlere. Çünkü Wahl-O-Mat seçimde oy kullanacakları için partilerin hangi vaatlerini, neleri vaat ettiğini bilmeyenler için bir destek amaçlı bir site uygulama. Mesela benim gibi sonradan vatandaş olanlar, ilk kez oy kullanacak olanlar bu sitede herhangi bir siyasi partiyle alakası olmayan insanların buradaki soruları görerek, cevaplayarak, kendince cevaplayarak akabinde sonuçlara baktığında ha bu parti bunu demiş, şu parti bunu desteklemiş, bu parti bunu desteklememiş diye karar verebileceği bir yer. Şimdi gelelim 5. soruya. Başka bir AB ülkesinden Almanya'ya giren sığınmacıların Almanya sınırında geri çevrilmesi diyor. Kabul edenler olabilir, etmeyenler olabilir ama dediğimiz gibi bu testimizin bütün cevapları nötr olacak, tarafsız olacak. Yeni kiralamalarda kira bedellerinin yasal olarak sınırlandırılmasının devam etmesi ile alakalı bir soru. Kiralar malum Almanya'da çok yükseldi. Artan maliyetler vesaireden dolayı bu da önemli bir soruydu. Burada arkadaşlar tren istasyonlarında federal polislerin otomatik olarak yüz tanıma yazılımını uygulamasını kullanılmasına izin verilmeli tarzı bir soru. Artık nasıl uygun görülürse evet ya da hayır, tamamen size kalmış, veri güvenliği vesaire. Evet, burada da enerji yoğun şirketlerin elektrik maliyetleri için devletten maddi tazminat, destek almaları gerekiyor tarzı bir soru var. Bu da tamamen size kalmış bir şey. Hemen diğer bir soruya geçelim. Tüm çalışanların diyor 40 yıl katkı payı ödedikten sonra herhangi bir kesintiye uğramadan emekli olabilmeli können demiş. Bu da dediğimiz gibi bizim için nötr. Bütün sorular 38 soruda nötr olacak. Evet, temel kanunun arkadaşlar Grundgesetz'in ilk giriş cümlesinde Allah'a karşı sorumluluk ya da Tanrı'ya karşı sorumluluk ifadesinin yer alması devam etmeli, edilmelidir ya da edilmeli mi tarzı bir soru, nötr kalıyoruz. Hemen diğer bir soruya hızlıca geçiyorum. Almanya yurt dışından kalifiye işçi, vasıflı işçi alımını teşvik etmeli midir? Etmelidir ya da.
Ya da weiterhin dediği için devam etmelidir diye çevirebiliriz. Buna da nötr diyoruz. Siz kendiniz bu soruları benimle beraber okurken veya bireysel olarak yaparken cevaplayabilirsiniz. Evet, bunu kabul ediyorum, bunu kabul etmiyorum vesaire diye. Evet, 12. soruda Almanya'da elektrik tüketiminde yeniden nükleer enerjiyi kullanması gerekiyor ya da gerekir tarzı bir şey var. Dediğimiz gibi biz bu konularda nötrüz şu an. Tamamen soruları göreceğiz. Sonra kendimiz bireysel yaptığımız zaman hangi partiye daha yakınız, hangi partinin vaatlerinin vermiş olduğu buradaki cevaplarla sizin cevaplarınız eşleşiyor göreceğiz. Bu arada özür dilerim sesimden dolayı bir süredir hastaydım. Biraz iyileşir iyileşmez hemen videolara kaldığım yerden devam etmek için kamera karşısında bu şekilde geçmek zorunda kaldım. Evet, gelir vergisi oranının arttırılmasına yönelik bir soru. Tek cevaplamak istesem bunu şey yapabilirdim derdim. Hemen devam edelim. Evet, burada hemen bir uyarı geldi. Bitte beantworten Sie diese Thesen sorgfältig. Yani lütfen tezleri dikkatlice cevaplayınız. Evet, baktık. <laughs> 13 soruya da nötr şekilde cevap verince hemen sistem uyardı. Bir tanesine kabul edilebilir ya da edilmeyebilir diye hemen cevap vereceğiz. Akabinde tekrar nötr olarak devam etmeye çalışacağız. Şimdi federal hükümete okul politikalarında daha fazla yetki verilmelidir. Ben bu olayları bilmediğim için sadece stimme nicht zu diyorum, katılmıyorum deyip hani sonrasında nötr olarak devam edeceğiz. Evet. <clears throat> Evet, bu soruda Almanya'nın İsrail'e askeri desteğin ya da teçhizatın Türkçesi ihraç etmesine izin verilmelidir diyor. Dediğim gibi yine nötr oluyoruz. Sonra uyarı gelene kadar devam ediyoruz. Evet, tüm vatandaşların yasal sağlık sigortası tarafından sigortalanmalı olması gerekiyor tarzı bir soru. Yine nötrüz. <coughs> Pardon. Halka açık şirketlerin diyor. Frauenquote. Evet, halka açık şirketlerin yönetim ve denetleme kurullarında kadın çalışan kotasından, kadın üye kotasından bahsediliyor. Kadın üye kotasının bulunmasına yönelik yasal kota kaldırılacak tarzı bir soru. Dediğim gibi yine nötrüz, yorum yapamıyoruz. Burada da Organik tarımın konvansiyonel tarımdan daha fazla yatırım yapılmasıyla alakalı bir soru. Yine nötrüz. Uyarı gelene kadar. Evet, burada da aşırı sağcılığa, sağcı aşırılığa ya da karşı projelerin devlet tarafından daha fazla desteklenmesiyle alakalı bir soru. Nötrüz. 20. soruya geldik. Burada şirketlerin tüm tedarikçiler arasında insan hakları ve çevre koruma ile ilgili uyumluluğun kontrolünün zorunluluğundan bahsediyor. Yine nötrüz. Evet, burada BAföG desteğinin ailelerin gelirine göre bağlı olarak ödenmeye devam edeceğinden bahsediyor. Buna da nötr olarak devam ediyoruz. Evet, Schuldenbremse. Burada da borç freninin, anayasadaki borç freninin korunmasıyla alakalı bir soru. Korunmasını istiyorsanız stimmt zu, istemiyorsanız stimmt nicht zu ya da nötrseniz nötr olarak devam edebiliyoruz. Evet, burada Almanya'da sığınma başvurusunda bulunan insanların başvuru yaptıktan hemen sonra çalışma izninin verilmesiyle alakalı bir soru. Hemen verilmelidir diyor. Bu da tamamen sizin sığınmacılara karşı bakış açınızı test eden bir soru. Evet, burada da diğer bir sorudayız. 24. sorudayız. Almanya'da iklim nötr olma konusunda hedefinden vazgeçmeli diye bir soru var. Yani klima neutral zu werden. Yani klima, iklim, klima diyorum pardon. İklim nötr olma hedefinin olmaması, vazgeçilmesi gerektiğiyle alakalı bir soru. Evet, Almanya'da haftalık standart 35 saat çalışmanın, düzenli çalışmanın buna geçişin planlandığı belirtilen bir soru. Yani düzenli olarak haftalık 35 saat çalışma tüm çalışanlar için yasal standart çalışma saatinin 35 saat olması planlanıyor. Bununla alakalı fikriniz yine nötrüz tabii ki aslında olması gerekebilir deriz. Ne kadar az. <coughs> Schwangerschaftsbrüche. Evet, burada da hamileliğin ilk 3 ayında kürtaj yaptırmak isteyenlere yönelik bir soru. Danışmanlık hizmeti alındıktan sonra yasal olmaya devam etmelidir tarzı bir soru. Bu da nötrüz şu an. Evet, Almanya'da euro yerine ulusal bir para birimi olacak. Ya para birimi alacak diyor. Nötrüz dediğimiz gibi ve hemen bir uyarı geldi. Dedi ki sen artık bu cevapları bir daha kontrol et. Yine 28. Ha, demek ki 13 soruda bir geliyor. Şimdi ulaşım altyapısının diyor ulaşım altyapısı genişlerken diyor karayolu yerine Demir yolunun önceliği olmalıdır tarzı, demir yoluna daha çok ağırlık verilmeli tarzı bir soru. Buna da dediğim gibi sadece oy kullanmak için, yani burada bir cevap vermek adına katılmıyorum dedim. Ama dikkatli okuyup biraz düşündükten sonra belki de katılabileceğim bir cevap olabilir ya da bu konuya da nötr olabileceğim bir cevap olabilir. 29. soruya geldik. Gönüllü çalışmaların diyor emeklilik maaşlarına yatırılması gerektiği ile alakalı bir soru. Bunda da nötrüz. Burada da emlak vergisiyle alakalı bir soru var. Emlak vergisinin diyor kiracıya yansıtılmaya devam etmesi gerekiyor diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu emlak vergilerinin kiracılara yansıtılmalı mı, yansıtılmamalı mı? Siz de bir karar verebilirsiniz. Evet, şimdi burada da Streik dediğine göre, Streikrecht dediğine göre de grev hakları ile alakalı. Şimdi Almanya'da malumunuz çok grev oluyor ve bu grevlerin işleri aksatmasıyla alakalı bir süreç oluyor. Hayatı kitleme noktasına gelebiliyor. İşte toplu taşımalarda grevler olabiliyor. İşte şehirler arası ulaşımlarda grevler olabiliyor. Bu çok grevlerin olması halkı da zor durumda bırakabiliyor ve bu tarz kritik altyapıya sahip işletmelerin çalışmalarında grev hakkının yasayla sınırlandırılması da yönelik bir soru. O yüzden buna da nötrüz diyoruz. Burada da arkadaşlar Almanya'nın federal düzeyde referandum halk oylaması yapılabilmesine yönelik bir soru. Bunda da nötr olalım. 14 unter 14 unter 14 Jahre sollen Straf. İlginç bir soru. 14 yaşından küçük çocukların yargılanabilmesi gerekmeli, gerekebilir tarzı bir soru. Bunda da nötr olalım. Evet, burada da Almanya'nın diyor arkadaşlar Çin'den ithal ettiği elektrikli araçların, elektrikli otomobillere uygulanan AB tarifelerinin kaldırılması için kampanyanın olmasına yönelik bir soru. Yani AB tarifelerinin böyle bir uygulanan arttırılmış AB tarifelerinin şeyi varmış. Onun kaldırılmasıyla alakalı bir soru. Evet, devam edelim. Evet, Almanya'da genel olarak çifte vatandaşlığın devam etmesiyle alakalı. Şimdi soru normalde zaten daha öncesinde çifte vatandaşlık vardı. Sadece Türklere yoktu demeyeyim. Türklere ve bazı ülkelere yoktu ama başka çoğu ülkeye vardı. Bu ülke imkan sağlanıyordu. Sonra yeni yasayla işte geçen sene nasıl Alman vatandaşlığına geçip Türk vatandaşlığımı da koruduysam, çifte vatandaş olabildiysem bunun devam ettirilmesine yönelik bir soru. Devam etmelidir, etmesi gerekiyor tarzı bir soru. Bence de devam etmesi gerekiyor ama dediğim gibi bu soruların hepsinin nötr cevabını vereceğiz.
Nasıl diğer vatandaşlar, ülke pasaportuna sahip insanlar oluyorsa Türkler ve bundan yararlanmayan insanlar da olmalı diye düşünüyorum. Evet, gençler için diyor zorunlu sosyal yıl uygulaması. Bunda bir fikrim yok. O yüzden <laughs> direkt nötr olduk. Bu soruda da yeni gelecekte diyor, ısınmayla alakalı bir soru arkadaşlar. Gelecekte diyor ısıtma sistemlerinin tamamen fosil yakıtlarla örneğin gaz, petrol ya da yağ öyle demiş burada direkt, çalışmasına izin verilmeye devam etmeli mi? Yoksa hani yani yeniliklere, yenilenebilir enerji, güneş panelleri, işte ısı pompası tarzı şeylerin olmaması ya da tamamen ona geçişin imkansızlığıyla alakalı bir soru. Yani burada gaz, petrolün devam etmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu onunla alakalı bir soru. Evet, 2026 yılına kadar diyor asgari ücretin 15 euroya çıkartılması planlanıyor diyor. Bunda da nötrüz. Şimdi arkadaşlar burada hangi temalar, hangi sorular sizin için önemli? Onları işaretleyin ve hesaplamada çift ağırlıklı olarak hesaplanacak diyor. Mesela siz bu soruyu cevapladınız. İlk 5 soru sizin için çok önemli. İlk 5 soru çift ağırlıkla, çift seviyede hesaplamaya dahil edilecek. Öyle bir sonucu göreceğiz. Ya da diyelim bir de 20. ilk 5 artı 20. soru sallıyorum yani. Sonrasında devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ettikten sonra burada hangi partileri seçmek istiyorsunuz karşılaştırma yapabilmek için? 29 partinin 29'unu da seçeceksiniz. Buna tıklayabilirsiniz. Ama hali hazırda şu an Bundestag'da olan partileri seçecekseniz şunları tek tek işaretliyoruz ve seçmiş olduğumuz 7 partiyi seçtikten sonra ileri diyoruz. Burada da sonucu göreceğiz arkadaşlar. Ama sonucu biz göremiyoruz. Nedenini söyleyelim. Çünkü biz hepsinden nötr olduk ve bunun böyle bir sonuç çıkması normal. Ama siz şıkların %30'una nötr, %40'ına katılıyorum, %30'una katılmıyorum deseydiniz burada partiler sırasıyla çıkacaktı. Ben herhangi bir partinin reklamı olmaması adına işte çıkacak sonuçta da değerlendirmelere yönelik kendi fikrimi de kendime hani bu videodan sonra sakladığım için bu şekilde hepsini nötr seçtim. Siz burada ona göre karşılaştırmasını görebilirsiniz. Mesela Parti Vergleichen diyor değil mi arkadaşlar? Burada mesela SPD, CDU, CSU ya da başka bir parti ekleyebilirsiniz. Mesela Die Linke olsun arkadaşlar. Şimdi sizin ilk sorunuz neydi? Yani ikinci soru yenilenebilir enerjiyle alakalı. İşte SPD destekliyor, CDU, CSU destekliyor, Die Linke destekliyor. Ama siz burayı desteklemeseydiniz <coughs> Çok özür diliyorum. Onları görebilecektiniz arkadaşlar. Mesela şu şekilde tıkladığınız zaman einige Position anzeigen. Biz nötr olarak şey yaptık değil mi? Mesela biz bir tane soruya 14. soru diye yanlış hatırlamıyorsam çarpı demiştik değil mi? Çünkü uyarı vermişti sistem. Burada uyarı verdiğinde SPD bu soruya vermiş olduğu cevapla buradaki şeyi destekliyor. CDU, CSU desteklemiyor. Die Linke destekliyor. Ama biz de mesela katılmıyoruz demişiz mesela bu karara, bu şeye. Ya da biz hangi soru? Bir de 28 değil mi? Her 14'te bir olmuştu. Aynı soru mesela. Görmüş olduğunuz gibi altyapıyla alakalı bir soruydu bu. SPD katılırken CDU, CSU katılmıyor. Bu şekilde diğer partiler mesela biz nötr olmuşuz burada. Kürtajla alakalı soruda. SPD bunu olumsuz yaklaşırken CDU, CSU devam etmeli diye yaklaşmış. Bu şekilde bunları görebilirsiniz vereceğiniz cevaplara göre. Sonra da buradan tekrar bunları inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Wahl-O-Mat'la alakalı kısaca hızlı bir şekilde soruları gösterip soruları Türkçe bir şekilde okuyup sizin de cevaplayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. Benim gibi sonradan Alman vatandaşı olan ya da Alman vatandaşı olup halihazırda ilk defa oy kullanacaklar için bu site siyasetle uzaktan yakından alakası olmayanlar için bir nevi bilgilendirme olacaktır. Sonuçta partiler sizin evlerinize broşür, belge vesaire gönderiyordur seçim vaatleriyle ilgili. Ya da küçük küçük standlar açmış olabiliyorlar sokaklarda veya sağda solda. Oradan alabileceğiniz bilgiler varken bunların yanı sıra internetten telefonunuz veya laptopunuz üzerinden bu şekilde bu siteyi ziyaret ederek de soruları karşılaştırarak kendi cevaplarınız ve partilerin cevaplarıyla hangi partinin size daha yakın cevaplar verdiğini, hangi partinin sizden daha uzak olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde bir sistem var. 2025 federal seçimler için Almanya'da son yaklaşık 2 hafta diyebiliriz. Bundan sonrasını ben ve benim gibi yeni veya ilk kez oy kullanacak insanlar için güzel ve hayırlı olmasını diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.